Merhabalar, M A D parfüm favorilerimle karşınızdayım. Bargello'ya olan etkileşim beni gerçekten çok mutlu etti. M A D'de çok daha fazla parfüm kullanmışım. Buna ben de şaşırdım not aldığımda. Buraya benim önümdeki kağıtta şu anda bütün notalar hepsi yazıyor. Hangi benzer koku çizgisinde bunların da hepsini söyleyeceğim. Bu koku kafamda yarattığı kadın imajı neler, yanında o imajların böyle fotoğraflarını falan da ekleyeceğim Pinterest'ten. Umarım severek ve keyifle izlerseniz sizin için de faydalı olmuş olur. Böyle sürekli kod aramamış olursunuz. Kullandığım M A D parfümleri içerisinde en sevdiğimden en sevmediğime göre sıralandıracağım. Hemen başlıyoruz. İlk parfümümüz A yüz on üç. Bu Alien Goddess çizgisinde bir koku. Ben daha parfümlerde deniz notalarını çok seviyorum. Zaten favori parfümüm de Bronze Goddess. Bunu daha önce de söylemiştim. Bu parfümün içerisinde de açılışımız bergamot, Hindistan cevizi, orta notalar manolya ve deniz notaları var. Dip notalarda da vanilya, misk, amber, daha yumuşak, kremsi, her mevsim kullanabileceğiniz, günlük de kullanabileceğiniz, sizi boğmayan, bence temiz bir koku. Temiz ve tatlı bir koku, öyle söyleyeyim. Sizi yaz mevsiminde gibi hissettiren, daha hafif böyle tam güneş kremi gibi olmasa da onun yumuşaklığında daha kremsi bir koku olarak anlatabilirim bunu. Ben bu parfümün içerisinde kendimi çok temiz, çok duru hissediyorum. Güneşin tadını da hissedersiniz. Öyle bir parfüm. Kalıcılığı iki üç saat kadar. Ben gün içerisinde üç kere falan bunu tazeliyordum. Çünkü tazelediğimiz zaman yayılımından çok daha fazla memnun kaldım. Soran ve alan çok fazla kişi oldu bu parfümü ve e, bu parfümü beğenmeyen kimse görmedim şu zamana kadar. Daha zamanda tekrardan alacağım. İkinci favori parfümüm A yüz yirmi iki Armani Sì Passion çizgisinde bir koku. Bu benim ilk M A D parfümüm. İlk defa bu parfümü kullanmıştım. Oldukça severek kullanmıştım. Bana biraz daha genç kız çağrışımı yapan bir koku aynı zamanda. Çünkü meyveli ve sulu bir koku. İlkbahara bu kokuyu çok yakıştırıyorum. Notalarında pembe biber, armut ve kuş üzümüyle açılışı yapıyor. Daha işte hani o sululuğu zaten ilk başta alıyorsunuz. Orta notalarda hafif sabitlenmeye yakın bir çiçeksi notalar ön plana çıkıyor. Burada da gül ve yasemini alıyorsunuz. Hafiften yine ananasın sululuğunu hissedebiliyorsunuz. Artık dip notalarda da amber sedir ağacı ile hafif odunsulaşıyor. Ama bu odunsu nota hiç rahatsız eden bir odunsu nota değil. Yine kalıcılığından memnun kaldığım bir parfüm. Diğer ilk anlattığım parfümle hemen hemen aynı. Kıyafet üzerinde bir üç saat kadar kalıyor. Yayılımı gayet güzel. Bu parfümü de sorup alanlar oldu çevremde. İlkbahara çok yakıştırdığım bir parfüm. Ve genç kızlara da yine oldukça yakışır. Lise ve üniversitedeyseniz imza bir koku arıyorsanız bu koku bence size oldukça yakışabilir. Ama yine her yaştan kullanılabilecek bir koku. Meyveli, fresh, hem çiçeksi hem odunsu, böyle her şeyi içinde barındıran bir koku olsun istiyorsanız buna bir bakabilirsiniz. M A D şubelerine de zaten gidip testerlarına deneyebilirsiniz. Kör atış yapmamaya çalışın ya da mantıklı parfüm alışverişi kullandığınız parfümlerin notalarına bakarak bizler, yani benim gibi benden başka kimler parfüm anlatıyor, hangi notalardan bahsediyorlar, bambaşka notalarsa bu parfümü sevmeme olasılığınız da çok yüksek olur. Ama kullandığınız parfüme hemen hemen benzer notalarda varsa yani bir deneyebilirsiniz, bir farklılık olsun diyorsanız onu da alabilirsiniz. Notaları iyi bilmek, iyi tanımak önemli. Bu da tabii parfüm denemekle eşdeğer. Ne kadar çok parfüm denerseniz o kadar fazla nota bilgisine sahip olursunuz. Ben de en başında hiçbir şey bilmiyordum. Pembe biber nasıl kokar, sümbülteber nasıl kokar gibi gibi anca bir vanilyaya hakimdim. Ona bence hepimiz hakimiz.
E, ama kullandıkça notalara olan hakimiyetim de daha fazla artıyor. Bir parfümü sevip sevmeyeceğimi de daha rahat anlayabiliyorum. Ama tabii ki yaşım ilerledikçe çok daha kesin e, bu parfümü severim, bu parfüm bana yakışır, üzerimde güzel durur gibi bir anlayışa hakim olacağımı düşünüyorum. Ve hemen devam ediyorum. Yeni bitirdiğim üçüncü favori parfümüm P yüz yedi Prada Paradox çizgisinde bir koku. Bu oldukça son zamanlarda satışı artan kokulardan bir tanesi. Seveni de çok fazla. TikTok'ta özellikle oldukça fazla yorumlarda gördüğüm bir kokuydu zaten. Sonbahar ve kışa yakıştırdığım bir koku. Üst notalarda armut, mandalina ve bergamot. Orta notalarda portakal çiçeği, zambak ve yasemin. Neroli. Temel notalar beyaz misk, vanilya, amber. Bu e, daha bana çekici, kadınsı bir koku olarak geliyor. Daha orta ağır kokulardan hoşlanıyorsanız, kışlık bir koku arıyorsanız buna bir bakabilirsiniz bence. Güzel bir benzer koku olduğunu düşünüyorum. Bir tanesi de şu anda bitti. Bir tane videomda da göreceksiniz. Yenisini de almayı düşünüyorum. Diğer bir parfümümüz Y yüz iki Libre Intense çizgisinde bir koku. Bu aslında tam anlamıyla bir portakal çiçeği, lavanta, alttan gelen mis gibi amberi alabildiğiniz bir koku olduğunu düşünüyorum. Kışın hem gündüz hem gece ama sonbahar veya ilkbaharda gece kokusu olarak kullanılabilecek şık ve elegant koku skalamda benim. Açıkçası severek kullandım. Yine bu da almak istediğim, hatta şu anda favorilerimde en üstlerde olan parfümlerden bir tanesi. Kendimi oldukça bu kokunun içerisinde şık hissediyorum. Matte çizgisi de matte benzeri de gerçekten güzel olmuş. Üst notalardan bahsetmem gerekirse mandalina yağı, tahıl yağı, Fransız lavanta yağı, kuş üzümü. Kalp notalarda lavanta yağı var, zambak, yasemin ve portakal çiçeği. Dip notalarda vanilya özü, sedir ağacı, amber ve misk. Gerçekten bu notaların hemen hemen hepsini alabildiğiniz bir parfüm olmuş. Beğendiğim parfümlerin arasında. Kalıcılığı yine üç dört saat, yayılımı yine gayet iyi. Biraz boğucu gelme özelliğinden dolayı dördüncü sıraya koydum. Prada Paradox'la hemen hemen aynı sırayı kapıyor diyebilirim. Diğer bir kokumuz W iki yüz üç Armani C çizgisinde olan bir koku. Gerçekten güzel bir benzer olmuş. Kalıcılığı ve yayılımı oldukça başarılı. Kıyafetlerde beş saat kadar kalıyor. Yayılımı, e, yani ten üzerinde iki saat, yayılımı da oldukça kuvvetli olan bir parfüm. Ben bunu arkadaşımda almıştım. Onu böyle ceket falan, hani blazer ceketinden ve şalından çok güzel bir koku geliyordu. Ve ben Armani C'yi severim gerçekten. Orijinalinin yine tester boşuna kullanmış biri olarak söylüyorum. Bir sürü benzer çizgisinde kokuyu da deneyimledim. Ve Matte hemen hemen, e, çok yakın benzer koku skalasında. Bu da hani üst sıralara çıkabilecek bir parfüm. Sadece çok fazla, e, gerçekten Armani C çizgisinde kokular kokladığım için, e, bu sıraya koydum. Bergamot, siyah trüf mantarı, ylang ylang, kuş üzümü, orta notalar siyah süsen kökü, lotus ağacı, siyah erik, siyah orkide. Alt notalarda vanilya damlacıkları, Hindistan cevizi, balzam, tarçın. Yani bu notalar zaten bangır bangır ben kalıcıyım, ben kadınsıyım. Bence çok başarılı bir benzer olmuş. Bu da alınacaklar listemde hala var. O kadar parfüm zaten kullanıyorum ki hangi birisine sıra gelsin, değil mi? Armani C konusunda fazla bir e, önyargı ya da artık çok kişi de o kokuyu koklamaya alıştığımız için hani sıkıcılaşmış olarak bakıyorlar. Armani C evet biraz olgun bir koku bence. Özellikle iş yeri, e, ofis ortamını bence çok güzel kaldırıyor ve takım elbise gibi daha blazer ceket, kumaş pantolon kokusu olduğunu da düşünüyorum. Hani hem kadınsı gösteriyor ama aynı zamanda klasik giyim de istediğini düşünüyorum bunun.
Yaygın bir koku ama ben aldım herkesten hani öyle iyi Armani Si kokuyor diye hiçbir şeyim olmadı. Yani bana çok hoş geliyor o kadın o kokuyu alınca. Seviyorum bu parfümü. Diğer bir kokumuz Y yüz bir Libre kokusu. E, bu koku bana biraz alkollü geliyor ve normal Libre'ye göre e, ben daha fazla alkol ve bir boğucu hava alıyorum bu parfümden. Ondan dolayı daha aşağılara koydum. Bargello iki yüz yirmi sekizi daha fazla seviyorum. Yine Zara'nın Golden Decade'ini de daha çok seviyorum. O zaten direkt Libre. Gerçi şu an satışta olmasa da Pardon markasının Libre kokusu da enfes bir kokuydu. Şu an satışta yok, niye koymuyorlar bilmiyorum. Ama çok başarılı bir kokuydu. Çok başarılı bir parfümdü o da. Hani Libre alırsam gerçekten ondan almaya devam ederim. Mandalina, yine lavanta, yasemin, hem odunsu hem çiçeksi bir koku. Yine çok yaygın bir koku. E, Libre kokusundan da hani artık sıkıldık yorumları görüyorum. Ama seven de çok seviyor, kopamayan kopmuyor. Yine e, bu da benim kullanıp bitirdiğim parfümlerin arasındaydı. Tekrar alır mıyım? Matte'den alacağımı çok düşünmüyorum. Çok kötü bir benzer de olmamış. Çok başarılı bir benzer de olmamış. Benim için standart bir tık daha sıkıcı geldi. Bu aslında bir Libre'nin üstünde olacaktı. Niye aşağı yazmışım bilmiyorum ama bunu Libre'nin üstünde olarak düşünelim. W iki yüz bir Lancome La Vie Belle çizgisinde bir koku. Yine bu da gerçekten çok başarılı bir benzer koku olmuş. Ben orijinalini de kullanmış biri olarak La Vie Belle'in sonlarına doğru biraz boğulmuştum, bir tık sıkılmıştım. E, bunda da biraz hemen hemen aynı oldu. Bunu da yine başka bir arkadaşımda ben kokusunu alıp tekrar kendim elli mililitresini almıştım. E, gerçekten arkadaşım da çok başarılı durmuştu. Yine kışın aldığım bir kokuydu ve ben La Vie Belle'i zaten kışa yakıştırıyorum. Daha feminen, e, bile olsa daha e, soft renkler giyen bir kadın canlanıyor gözümde. Feminen tavırlarıyla e, bu kokuyu ona çok yakıştırıyorum. Bergamot yağı, pembe biber yağı, ahududu akoru üst notaları oluşturuyor. Orta notalarda yasemin, zambak, portakal çiçeği ve vanilya çiçeği. Alt parf, alt notalarda da patchouli, iris çiçeği, benzoin reçinesi, vanilya çekirdeği gibi daha feminen bir koku. Alkol oranını hemen hemen neredeyse hiç almadım bundan. E, kalıcılığı gayet iyi. Gün boyu kıyafetlerde kalıyor. E, yayılımı da bir iki üç saat kadar yine yayılımı oldukça kuvvetli. Gün içerisinde bir kere tazeleme yapmanız yeterliydi bu parfüm için. Sadece ben hani artık e, La Vie Belle'in kendi orijinalinde de bunda da hani ortadan sonlara doğru biraz bunalmaya başladığım için koşup alacağım bir parfüm olmuyor. Yine çok yaygın, herkesin bildiği ve oldukça aslında sevmeyenin de olduğu bir parfüm. Ama ben yine bu kokuyu aldığımda bir bunalmış hissiyatı gelmiyor. Aldığım zaman güzel kokuyor diyebiliyorum. Daha sonra W iki yüz yirmi iki Olympia çizgisinde bir koku. E, bu neden daha sonlara aldım? Aslında yine kötü bir koku olmasından değil ama bu parfümün notaları oldukça aslında baskın, kalıcılığının ve yayılımının yüksek olması gereken bir parfüm. Matte çizgisinde de ben bu e, performansın oldukça aşağıda olduğunu düşünüyorum. Hiçbir zaman sorulmayan, hani bunu sıktığım zaman sorulmayan, kalıcılığı çok olmayan bir parfüm ki bu da sonbahar ve kışlık bir parfümdür. Ve sonbahar kış parfümlerinin en büyük özelliği zaten kalıcı olmasıdır. O yün, kaban gibi kalın parçalarınızda yıkansa dahi kokusu çıkmaz sonbahar kışlık parfümlerin. Ve ben de o olaya bayılırım zaten. Notalarında tuzlu vanilya ve yeşil mandalina, orta notalarında su yasemini ve zambak, alt notalarda ise sandal ağacı, kaşmir ve amber yer alıyor. Ama oldukça bence ağır ve çok fazla sıktığınızda hem sizi hem de çevrenizi bunaltabilecek koku skalasında. E, bunun da çok fazla benzer su farklı farklı markalarda var. Hatta TikTok keşfetime bir kız düşmüştü. Bu parfümü öyle bir anlatıyor ki ama onun anlattığı marka sadece iki şehirde var sanırım.
O marka biraz kafama takıldı ve o markadan bu benzer kokuyu almak istiyorum. Bilmiyorum, taktım onu kafaya. E zaten alırsam da burada paylaşırım. Mad benzeri bence şu anda fiyat performans olarak baktığımda bu fiyatı performansı az geldiği için bu sırayı hak etti. Son parfümümüze geçiyoruz. Bu da H yüz beş Hugo Boss çizgisinde bir koku. Bazı kaynaklarda Hugo Boss Intense yazıyor ama bazıları da Hugo Boss kadın parfümü olarak yazmışlar. Hangisi doğru bilmiyorum. Başlangıç olarak baharatlı ve portakal çiçeği bir açılış yapıyor. Aslında portakal çiçeği benim en sevdiğim nota olmasına rağmen baharatla olanı uyumunu hiç sevmedim. Bu zaten son parfümüm ve hiç bir daha almayacağım. Kokladığım zaman başımı ağrıtan kokulardan bir tanesi. Orta notalarda vanilya ve gül var. Vanilya ve gül uyumunu orta notalarda ben çok sevmiyorum. Dip notalarda da sandal ağacı ve amber var. Yani bir odunsular var. Gülle bir çiçeksilik yakalanmaya çalışılmış, vanilya ile bir tatlılık katılmış. Bu bu arada çok sevilen bir parfüm Matt'te. Mesela Bargello'da da yüz yirmi iki çok sevilen bir parfümdü. Ben sevememiştim. Yine bu da çok satılan bir parfüm. Genellikle böyle bir alışveriş yaptığınızda, örnek veriyorum şu anda parfüm iki yüz elli lira ya, H yüz beş seksen, doksan, yüz liraya verilen bir parfümdü. Öyle kampanyada gördüğüm için almıştım. Bitirirken resmen canım çıktı. E, ofiste kullanıyordum ama çok tıkıyordu. Astım gibi bir problemim olmamasına rağmen beni öksürtüyordu. O yüzden bu parfümle hiç anlaşamadım. Kalıcılığını hiç beğenmedim, yayılımını hiç beğenmedim. Bu parfümü benden alanlar genellikle ilaç gibi, böyle bir öksürük şurubu gibi bir şey aldığını söylüyorlardı. Hani kendime de yakıştıramadım ve taşıyamadım da bu kokuyu. Yorumlara bakarak ve yine notalarına bakarak hani parfüm eşleştirmesi yapabilirsiniz. Benim yorumlarım bu şekilde oldu. Zaten parfüm çok kişisel bir zevk olduğu için burada tamamıyla severim, neyi sevmem bunun analizini güzel yapmanız gerekiyor. Ben de parfüm almadan önce gerçekten çok fazla araştırıp alıyorum. Bu yüzden umarım buradaki yorumlarım, buradaki deneyimlerim size faydalı olabilmiştir. Videomuz bu kadardı. Benim deneyimlerim bu kadardı. Diğer markalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.